Ahmet Selim, ne var orada? Ne o? Ne anneciğim? Merhaba. Merhaba kaplumbağa. Nasılsın? Gezintiye mi çıktın? Aa, sen ne kadar güzel bir kaplumbağasın ya. Ahmet Selim'in arkadaşı olur musun sen? Anneciğim, oynasana biraz kaplumbağayla, konuşsana.
Saklandı.
Nereye saklandı? Konuş biraz onunla. Otlardan gidemiyor mu?
Geliyor anne.
Aa, çok tatlı.
<laughs> Saklandı benden.
Evet, senden korkuyor biraz.
Anne kapının içine saklandı. Nereye gidiyor?
Ahmet Selim yanımıza geldi, tekrar geri gidiyor ya. Orayı çok sevdi o. Gitme de. Gel oyun oynayalım de hadi.
Gitme, oyun oynayalım.
Ahmet Selim'in arkadaşı ol, gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Burası yasak.
Otlar mı yiyeceksin? Ahmet Selim, ne yiyormuş o, bir bak bakayım. Korkutma anneciğim.
Anne limon yemiyor. <laughs>
<laughs> Limon mu var orada? Portakal vardı sanki. Onu yiyor gibi. Kaplumbağa.
Ama o değil.
Maydanoz var orada anneciğim. Maydanozu sever kaplumbağalar. Onu yiyor herhalde. Gel buraya gel kaplumbağa. Orada çıkış yok. Buraya gel. Gel buraya.
Orası sıcak.
Evet, orası yüksek, çıkamazsın oraya. Gel.
Orada nerede?
Ahmet Selim, onun kabuğu çok sert değil mi anneciğim? Çok sert kabuğu. Onun evi orası, biliyor musun? Kabuğunun içinde evi var. Orada yaşıyor kaplumbağa.
Oo, çok hızlı oğlum kaplumbağa. Bak bak kaçıyor bak.
Ahmet Selim, sor bakayım evinin içinde neler varmış?
Evin içinde yayan var.
Odası var mıymış ona ait, bir sor bakalım.
Odası adam var mı senin?
<laughs> Evi çok güzel değil mi Ahmet Selim? Sırtında taşıyor evini kaplumbağa. Oh ne güzel.
Suyu atayım mı?
Evet, kaçıyor kaçıyor. Ya bir de kaplumbağalara yavaş derler ya. Nasıl hızlı gidiyor, nasıl hızlı gidiyor. Şuna bak sen, şuna bak.
<laughs>
<laughs> Nasıl hızlı gidiyor.
Anne bak şimdi.
Anneciğim dikkat et. Dikkat et bebeğim.
Anneciğim korkuyor sanırım. Kenara çekil biraz. Biraz yürüsün. Ahmet Selim. Kaplumbağaya isim koyalım mı?
Evet.
Ne olsun adı? Hadi sen seç. Ne olsun? Ha? Senin ismin ne olsun kaplumbağa kardeş? Hı? Ne olsun ismin?
Minik.
Ne?
Anne bizim minikimiz.
Minik. Minik mi olsun? Hiç minik gibi durmuyor ama. Çok tatlı. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. <laughs> Seni mi yakalayacak? Gel buraya kaplumbağa, nereye gittin? Gel buraya.
Nerede?
Çekil oradan, korktu sanırım.
Nerede?
Geldi, geldi.
Neredesin?
Ahmet Selim.
Ay bak orada.
Oraya mı saklanmış?
Evet, ben de saklan.
Hadi bir arkadaşlarını bir el salla.
Bye bye.
Görüşürüz.